Aa evet. Hmm. Bu şarkı çok güzel. Benim ritim duygum çok iyidir Can.
Fark ettim onu. Oh. Sonunda özletmiştin.
E, yanındayım ama.
Aşk işte yani, yanındayken bile özlüyorsun.
Değil mi? İnsanın böyle her yere yazası geliyor. Her yere C kalp S yazası geliyor. Herkes bilsin, duysun istiyor. Sadece insanlar da değil. Kuşlar, balıklar, böcekler, kediler, köpekler dile gelsin istiyor.
Aynen öyle bir tane.
Ay dur, ben söylediğimi şu anda yapıyorum. Sanem Can'a aşık! Sanem'le Can sevgili. Amca duydun mu? Oh be, biraz rahatladım.
Bir şey söyleyeceğim. İnsana dönmedik mi ya? Ajanstı, kampanyaydı, yok bilmem neydi. Dünya varmış ya.
Delisin ya.
Balık.
Ya sensin balık.
Balık ekmek miyiz yani? Yer miyiz? Acıktık mı?
Ha, pardon. Erkeğin romantizmi acıkana kadar doğru.